Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar, Brawl Stars'ta bir 20 rütbe yapacağım arkadaşlar. 20 rütbe. Ben 19 rütbeye kadar getirdim arkadaşlar.
Arkadaşlar, sizinle birlikte de 20 rütbe yapacağız.
Arkadaşlar hadi başlayalım arkadaşlar.
Arkadaşlar, bir de son kral kulübüne katılabilirsiniz de.
Bir son kral kulübü kaç kişiyiz tam bilmiyorum. 96-94 kişiyiz işte arkadaşlar.
95 kişiyiz galiba.
Sana gelmez değil mi? Geliyor. Burası arkadaşlar helal versin. Burası beni her türlü öldürür çünkü. Nita.
Ya otomatik sıkma.
Otomatik sıkmayacağım ben. Sonra ne diyorum? Ama arkadaşlar lütfen dur. Ya arkadaşlar. Araya sıkıştırıyorum ya. Oha. Tam bir şey olmaz arkadaşlar. Moralimizi bozmuyoruz. Bakın ikinci maçımıza geçtik.
Be cool.
Hadi. Arkadaşlar ben bunu Brawl Stars'ta çok oynarım ya. Bayağı oynarım Brawl Stars'ta.
Ama 11 11.
Hayır. Arkadaşlar
Kuş sesi geliyorsa özür dileriz.
Kuş çıldırdı da.
Kuş çıldırdı da.
Bunun için özür dileriz. Tamam arkadaşlar, Kaan öldü diyecektim, 36 can. Hı. İyi ki ölmemişim ha. Aa, öldü.
Gelirse yavaşlatır.
Yavaşlatır çok iyi ya. Arkadaşlar burada Murat var kardeşim. Bizim de bilmiş şaka şaka birlikte. Yani arkadaşlar bu taktik. Taktik dediğim böyle kurulacak.
Evet.
Onu da öldürürüm arkadaşlar. Tamam, Yalan söylüyor arkadaşlar.
İlk defa birinci.
Tamam, şimdi kaç kupa kasacağız? Arkadaşlar kulübümüzü göstereyim. 96 kişi misiniz? Ben kaçıncıyım? 8. mi? Arkadaşlar hepsini Arkadaş benim bir hesabım daha vardı. Aslan Parçası diye. Dur bulayım arkadaşlar.
30 bilmem kaç sayıdaysa.
Evet, dur ben profilimi. Bu da benim bir hesabım. 15 karakterim var.
Arkadaş aslında
Bulum Daryl'ım, Rosa'm, El Primo'm, Shelly'm, Colt'um, Bomb, Brock'um, Poco, Spike, Jesse, Dynamike, Barley, Nita, Tick.
Arkadaşlar aslında bu Ali'nin oynadığı benim hesabım. Bizim telefonumuz vardı, bozuldu. Onun yüzünden Ali benim hesabımdan oynuyor. Onun yüzünden bu benim hesabım aslında.
What a fascinating biosphere.
Arkadaşlar. Öldüm mü? Ölmedi. Bana tek atar. Tek atar da öldürür yani. Ya. Lan. Ya.
The ecosystem.
Colt.
Otomatik sıkma, bak kutuya sıktım işte.
Ya. Arkadaşlar bugün günümde değilim. Ya aslında günümde.
Bravo söylüyor ya.
Nasıl gün?
Her 24 gün oynuyor.
Arkadaşlar lütfen videoyu beğenin.
Bildirimleri açmayı unutmayın.
Ay Meteor, Allah kahretsin seni.
Bak oynamayı bilmiyorum.
Oynamayı bilmiyorum, doğru söylüyor. Bırak lan.
Bak ben oynayayım. Bak nasıl oynuyorum bile göstereyim sana.
Let's go explore.
Hayır. Ben bugün bir yapacağım.
Ben yapamıyorum zaten. Ver ben bir yapayım bak göreceksin bak.
Let's go explore.
Arkadaşlar bak abone olmuyor musunuz bak. Abone olun diyoruz, siz fazla abone olmuyorsunuz dostlar.
Can you be more annoying?
Abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar. Ay.
Arkadaşlar kaç kupa olduğumuzu yazın yoruma Brawl Stars oynuyorsanız.
Tabi Brawl Stars oynayanlar yazsın.
Brawl Stars oynayanlar <laughs> yüklesin yazsın.
Yazmasın. <laughs> O da tam olduğunu biliyorum, o yüzden bana bir şey yapmaz.
Arkadaşlar benim bütün destanslarım 4 tane destansım var, tek bende pem yok o kadar.
Bir... Öl lan! Lan öl! Ölsene! Kaçtı da kaçtı. Arkadaş.
High five.
Uy. Senin bombacı mülayimi.
Görmedim Penny'nin bombacı mülayim. Olma ba. Ah, beni vurdu. Sıkıştırdılar. Yine sıkıştırdılar. Hep sıkıştırıyorlar beni.
Hangi karlar?
Ha. Arkadaşlar hep sıkıştırıyorlar beni ya. Lan artık sıkıştır.
What a fascinating biosphere.
Arkadaşlar yine oyunumuza girdik.
So many specimens to discover.
Arkadaşlar. Sesli arkadaşım değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar. Telefon tamam, devam edelim.
Can you be more annoying?
Bak lan. Ya dur dur arkadaşlar salmıyor. Lan bana sıkma. <laughs> Sinir oldum Jesse'ye. Lan sıkma. Hani arkadaştık? O beni sattı ya. Hani arkadaş? Hani lan? Arkadaşlar satıcı işte. Şerefsiz. Şerefsiz.
I'm the bee's knees.
Öl. Geber. Şerefsiz. Arkadaşlar çok ses çıkıyor. O yüzden biraz sesimi kısım, rahatsız olabiliyorsunuz. Oy tara. Kaçma.
Kaçma.
Arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar dur. Şunu öldüreyim ben. <laughs> Öldürebiliyorsam tabii.
Öldürebiliyorsan.
Oğlum ben bunları korktum ya.
Arkadaşlar yeni karakterin geldiğini biliyorsunuz değil mi? Yeni karakter işte Jackie.
Jackie Michael. Şaka şaka öyle bir şey demiyordu, ben kafadan attım. Aa, görmeden vururum çok.
Bir otomatik sıksana.
Oo. Bibi. Hey Bibi. Bak ismimiz uyuşuyor Bibi.
Biz Bibi. <laughs> Sadece Bibi'nin yerine bir daha eklemişler.
Otomatik sıkmayacağım yeter. Ha ben ne yaptım? Ben Piper sandım kendimi bir şey. <laughs>
<laughs>
Kaçamıyorum uçak.
Sen bunu bugün var ya 20 rütbe var yap. Benim adım Murat değil.
<laughs> Arkadaşlar ben bunu bugün 20 yapmazsam Murat'ın adı Murat değilmiş.
Şaka yaptım ben. Namazımı seviyorum. Ah kolum.
Oğlum bakın.
Ah kolum kırdım.
Bak Poco.
Otomatik sıkmayacağım diyorum.
Otomatik sıkmayacağım.
Otomatik sıkıyor.
<laughs> Otomatik sıkmayacağım yeter. Çok sinir etti. Gel lan buraya. Öldüm.
Öldüm.
Öldüm. Ölmedim. Ha, öldüm.
Öldüm. <laughs>
<laughs> Ya oğlum ya.
Oynamam.
O ben oynamayı biliyorum ama botlardan çıkıyorlar.
Bilmiyorum.
Arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz. Ama bir Piper yapacağım. Arkadaşlar şimdi Piper Pro'su geliyor.
Purple Purple da mal.
Arkadaşlar üzgünüm. Bir 20 rütbe yapamadık.
Ben biliyorum yapamayacak o benim adım Murat.
Lan yaparsan Murat değil de hani.
Ortaya sıksana hepsi gittik ya. Hepsi olur Vurur.
Yok ya, vuramaz. Vuramaz.
Bak. Görüyorsun.
Evet. Bu bir. Bu iki. Yaptım. Oğlum burada birisi mi vardı ya?
Öleceğim.
Yok mu? Yok.
Yok. Ben yok dersem yok. Ben var diyorsam var.
<laughs> Oğlum burada iki tane kutu var diye ben buraya gelmiştim.
Hadi kar şişkosu aldı.
Kar kutusu. Kar bir drift at bakayım.
Kar. <laughs> Ben de onu diyecektim.
Kar. Aa geliyor.
Yaklaşma.
Çok geldi.
Ben çok yaklaştım.
Allah belanı versin. <laughs> Bakın bak taktik var.
Çok yaklaştım ama.
Ah, ultim, ultim de oldu sandım.
Hadi ultini dolmadı. Dolmadı. Dolmadı.
Arkadaşlar videonun sonuna gelelim.
Dolmadı. Dolmadı.
Çünkü bir bok yapamadım. Bunu da değilmişim.
Arkadaşlar
Arkadaşlar.
abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Tamam mı? Abone olun bana.
Hadi hoşça kalın arkadaşlar.
Hadi. Bay bay.